Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Dust ikideki smoke taktiklerini göstereceğim. Birincisiyle başlayalım. Buraya geliyoruz. Şurada görmüş olduğumuz binanın köşesine hedef alıp zıplayarak smoke'umuzu atıyoruz. Bu smoke short'u kapatmış oluyor mid tarafından. Short gideceğiniz zaman buradan rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Mid'deki kişi short'takileri göremiyor. Bir diğer smoke'umuza geçelim. Bu kutuların üzerine çıkıyoruz. Taksinin arkasında. Bu smoke'umuz da City'yi kapatacak. Bu yaprakla şu yaprak arasında hayali bir çizgi olduğunu varsayın. Şöyle bir çizgi çiziyoruz. Bunun bir tık üstüne zıplayarak smoke'umuzu yolluyoruz. Bu smoke da City tarafını kapatacak. C S ikide bildiğiniz üzere smoke artık bulunduğu yerin şeklini aldığı için burada tüm City'yi tamamen kapatmış oluyor. Long'daki arkadaşlarınız veya siz rahatlıkla geçebilirsiniz. Ancak dikkatli olmakta fayda var. Eğer sizdeki kişi bomba atacak olursa bildiğiniz üzere smoke dağılıyor ve ateşe başlayabilirler. Diğer smoke taktiği ise şu iki tuğlaların arkasındaki olanın yanına geliyoruz ve şu iki anten ucunun ortasına ve bir tık üstüne normal bir şekilde bırakıyoruz. Bu da short'u kapatacak. Short böylelikle kapanmış oluyor. Bir diğer smoke'umuza geçelim. Bu tamamen bir şaşırtmaca fake smoke. T-Base'deki bu parkelerde aşınmış olanların ilkinin solundakine geliyoruz. Smoke elimize alıyoruz. Burada iki anten görüyorsunuz. Birinin ucundaki noktaya tam hedef alıyoruz. Zıplayarak smoke ile yolluyoruz. Bu smoke short'u kapatacak.
Short kapandığında sizin short'tan veya long'tan geldiğinizi düşünecektir düşmanlar. Siz de rahatlıkla B'ye tünelden gidebilirsiniz. Bir diğer smoke'umuz ise B kapıyı kapatacak. Burada tünelin arkasında otların olduğu yere geliyoruz. Smoke'umuzu elimize alıyoruz. Burada duvarda bu değil, bu değil. Şuradaki lekeye hedef alıyoruz. Tam köşede olacağız. Zıplayarak smoke bırakıyoruz. Bu smoke da B kapıyı kapatacak. Tünelden B'ye girerken A W P ile dışarıdan tutan kişiler sizi vuramayacak böylelikle. Diğer smoke'umuz da yine aynı yerden tünel arkasındaki otlara geliyoruz. Burada da şuradaki izin hafiften soluna gelip bir tık üstüne çıkacağız. Yaklaşık şuralar. Şöyle gösterebilirim. Yine tam köşedeyiz. Zıplayıp bırakıyoruz smoke'umuzu. Bu da B'deki window'u tamamen kapatacak. Bir önceki gösterdiğim kapı smoke'unu da attığınızda bu smoke'u da atarsanız hem kapıdan hem de pencereden A W P veya diğer silahlarla sizi kesemeyecekler. Rahat rahat B'ye girebileceksiniz. Şuradan da gösterebilirim. Bir diğer smoke'umuz da yine B kapı için. Tüneldeki bu kolonun önüne geliyoruz. Şuradaki boşluktan atacağız. Tam şu köşeden şöyle hafiften yukarıya doğru çıkıyoruz. Zıplamadan direkt smoke yolluyoruz. Bu da B kapıyı kapatmış olacak. Yine tünelden B'ye girerken bu smoke'u kullanabilirsiniz. Bir diğer smoke da mid to B taktiği için Xbox önündeki otun üzerine geliyoruz. Smoke şuradaki lekeye doğru hedef alıp zıplamadan bırakıyoruz. Bu smoke da C T'yi kapatacak. Mid to B girerken C T'yi kapatarak bu şekilde girebilirsiniz.